Bu kadar. Dergi okumak yeterli. Ben bir gideyim kızıma bakayım. En son düşmüştü. Bir de ona bakayım. Arkadaşlar videoyu kısa bir süreliğine bölüyorum. Burada duvar varmış gibi düşünür müsünüz <laughs> lütfen? Bakalım uyanmış mı? Uyanmamış neyse. Kızım. Kızım hadi uyan. Hadi anneciğim. Uf, düştü ya. Yine mi düştü? Başım çok ağrıyor. Bir su içmem gerekiyor. Anne, anne bekle. Anne, anne. Efendim kızım. Ya benim başım çok ağrıyor ya. Bir lavaboya gideyim. Kızım baban lavaboda duş alıyor. O yüzden yani beklemen gerekecek. Ya da dayanabilirsen mutfaktaki çeşmenin soğuk suyuyla yıkarsın yüzünü. Neyse. Ben içeri gidiyorum. Yani mutfağa. Yok. Şu kitabını ben okuyayım mı biraz? Çok merak ediyorum. Ama neyse okumayayım. Sonra okuyayım. Uf peki ya. Babam da duş almanın sırasını buldu. Ne yapsam acaba? Ne yapsam? Buldum. WhatsApp web'den Melis'le konuşayım. Bu sefer bu asansörden çıkmayacağım. En son düşmüştü. Şu sepetten çıkacağım. Umarım zarar gelmez. Sığamadım ya. Neyse çıkayım. Öf, sonunda çıktım. Buraları ben toplamamış mıydım ya kahvaltı yaptıktan sonra? Bir su içeyim. İçeri gideyim bari.
Durdurmayı unutmuşum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Neyse arkadaşlar, durdurmayı unuttum. Söylemiş miydim bilmiyorum. Neyse. Kızıma tatlı yaptım. Kızım. Kızım. Bir dakika anne. Kızım bak hadi. Ne oldu? Sana tatlı yaptım, al. Tamam ya. Tatlı derken dondurma katmışsın. Sağ ol. Yerim beni. Ama ben seni öpemedim. Neyse. Bey çabuk çık bey. Neyse. Çıkayım. Bir saattir banyodayım ya. Yani duş. Tuvalete de gireyim. Çıktım ayol, çıktım. Biraz da Esra Erol'a bakayım. Vallahi bu İslam'la Bahar çok kafa karıştırıcı. Biri bir tane yalan atıyor, diğeri de bir tane yalan atıyor. En iyisi kapatayım. Kapattım. Biraz kestireyim. Hanım, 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 hanım. Oo, bey, uyuyorum. Tuvaletten çıktım. Duştan yani. Tamam, gireyim. Bu kadar da kandırıcı olma be. Ben uyuyayım buradan. Neyse tatlıyı da anneme götüreyim. Ah, anne. Kızım bitirdin mi tatlını? Yok ya, yiyemeyeceğim. Sepete koyayım. Bitti. Evet, neyse. Elimi yıkayayım. Kızım ilk önce ben girsem ya. Hadi lütfen. Ay tamam. Girdim sonuçta. Bir saattir tuvaletin içine girdim. Çıkamıyorum. Neyse. Gözlüğümü takayım. Çıktım kızım, gir gireceksen.
Hadi. Şu dolabı da açayım. Bu arada arkadaşlar burası yatak odası. Burası çocuğun olduğu oda. Burası da banyo. Burası kapı, burası da ayna. Belki çözmüşsünüzdür. Burası salon. Burası da mutfak. Aslında buraya yatak odası yapacaktım, çocuğun odasını. Yatak odasını buraya yapacaktım. Lavabo yapmayacaktım. Burası normal şey olacaktı. Ne der? Mutfak. Ama sorun yok. Evet. Neyse şurayı açayım. Bu dolapta bozuldu gitti ha. Doğru düzgün bir gardırobum yok. Doğru düzgün bir kıyafetim yok. Vıdı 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 vıdı. Şu gözlüğü bir takayım ya. Takamadım. Takam. Hayır, ters oldu. Böyle miydi, böyle miydi? Sonunda taktım. Lavaboya gitmem gerekiyor. Kızım çık, çık. Çok sıkıştım kızım. Hadi yavrum çık. Hop. Çıksana. Çık. Ay, gözlük. Çık hadi.
Kızım çık hadi çık. Kızım çık hadi, çıkar mısın?
Hadi kızım çık.
Yavrum çıksana.
Ay, sözleri de karıştırıyorum.
Hadi hadi hadi, çok sıkıştım kızım.
Kız bir afet, bir afet.
Çık hadi çık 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 çık, yeter artık.
Be afet, be afet. Kızım neden bir saattir çıkmıyorsun? Bunun da duş almam gerekiyor. Aa, bu plastik şeyler de hiç durmuyor. Ne oldu ya? Bu kız bir afet, bir afet. Acıktı. Bitti. Umarım videomu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Emek verdim. Bazı şeyler düştü. Bazı şeyleri unuttum. Kusura bakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone ve beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.